Geçtiğimiz ay, yani Eylül ayı içerisinde Yeniden Refah Partimiz kurulduğu günden bugüne kadar ki üye kayıt rekorunu, bir aylık üye kayıt rekorunu kırdı. Bir ayda yirmi bir bin üye kaydederek Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu bir kez daha gösterdi. İnşallah bu hızla devam edeceğiz ve inşallah beş yüz bin üye hedefimize hep birlikte ulaşmak için gayret edeceğiz. Bu sonuç açık bir şekilde milletimizin Yeniden Refah Partimize akın akın koştuğunu göstermektedir. Cenab-ı Allah'a bu nedenle de şükrediyoruz. Arazide yaptığımız çalışmalar, Anadolu Buluşmaları programları, sizlerin illerinizde yaptığınız çalışmalarda da milletimizle bir araya geldiğinizde bu gerçeği açık bir şekilde görüyorsunuz. Milletimiz akın akın yeniden refaha koşuyor. on dört Mayıs seçimlerinde önemli bir sonuç elde ettik. İnşallah şimdi Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerde çok daha büyük bir başarıyı, çok daha büyük bir zaferi hep birlikte yaşayacağız Allah'ın izniyle. C H P Genel Başkanı'nın bu ifadelerini, bu açıklamasını esefle kınıyoruz ve milletimiz adına şiddetle reddediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi bir meclis. Türkiye Büyük Millet Meclisi savaşlar yönetmiş, kahramanlıklar sergilemiş bir meclistir. İstiklal zaferimizin mimarı, Kurtuluş Savaşımızın komutanı olan bir meclistir. Sadece bunlar da değil, on beş Temmuz iki bin on altı gecesi dış güçler tarafından yönlendirilen teröristlere karşı, saldırılara karşı milletvekillerimiz o gece millet iradesine sahip çıkmışlardır. C H P Genel Başkanı'nın Gazi Meclisimizi hedef alan bu sözlerini bir kez daha kınıyoruz ve şu açıklamayı da yapma ihtiyacı hissediyoruz. Ortadaki bu tablo aslında vahim bir tablodur. Türkiye'nin sorumlu bir ana muhalefet partisi eksikliğini yaşadığını göstermektedir. Sorumlu bir ana muhalefet partisi liderinin bu türden lafları etmesi kesinlikle uygun değildir. Yeniden Refah Partisi hem iktidarın hem muhalefetin alternatifidir. Türkiye'deki muhalefet boşluğunu da doldurmuştur derken işte bunları kastediyorduk. C H P ana muhalefet rolüne ve pozisyonuna rağmen maalesef milletimizden uzaklaşmış, halktan kopmuş, milli ve manevi değerlerimizle bir türlü barışık hale gelemeyen bir parti görüntüsü çizmiştir. C H P'nin bu meclis gazi meclis değildir diyen bir anlayış tarafından yönetilmesini son derece üzücü buluyoruz ve bu durumu aziz milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Hükümetin ekonomi politikası, üzülerek ifade ediyorum, kendi içerisinde çelişkiler içermektedir. Neden? Çünkü hükümet başından beri, seçimden sonra başlamak üzere bugüne kadar enflasyonla mücadelenin yeni ekonomi politikasının yeni dönemin en önemli hedefi olduğunu ifade etmesine rağmen Kendi atmış olduğu adımlar, yapmış olduğu zamlar bir yandan da enflasyonu arttırmaktadır. Yani hükümet bir yandan enflasyonla mücadele ediyorum, enflasyonu düşüreceğim derken bir yandan kendi icraatlarıyla enflasyonu arttırmaktadır. Bilindiği üzere Eylül ayı enflasyonu yüzde dört nokta yetmiş beş olarak açıklandı ve yıllık enflasyon oranı yüzde altmış bir nokta elli üçe yükseldi. Düşeceği yerde arttı. Haziran ayından bu yana akaryakıta yapılan yüzde yüzün üzerindeki zamlar, Ö T V artışları, K D V artışları, bunları arttırdığınız zaman bütün üretilen mal ve hizmetlerin fiyatları da otomatik olarak artıyor. Varlıklı kesimden vergilerin toplanamaması hükümetin vergiyi dar gelirli kesimden toplamasına yol açmaktadır. Dolaylı vergilere yüklenilmesine, dolaylı vergilerin arttırılmasına yol açmaktadır. Bu da dar gelirli milyonların, geniş halk kesimlerinin yükünü arttırmaktadır. Dolayısıyla buradan açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Türkiye'de enflasyonla gerçek anlamda mücadele eden birileri varsa o da sokaktaki sade vatandaştır. Her zaman ifade ettiğimiz gibi İsrail maalesef laftan anlamıyor. Mutlaka bir güç ortaya konulması lazım. Biz İsrail kurulduğu günden beri, kırk sekizden beri, seksen seneden beri, yetmiş beş seneden beri İsrail'i kınıyoruz. Mitingler yapıyoruz, lanetliyoruz ama İsrail maalesef adım adım hedefine doğru yürüyor ve bu kınamalara, bu açıklamalara kulak asmadan maalesef zulmünü devam ettiriyor. Bizim güçlü olmamız lazım. İsrail laftan değil güçten anlar diyen merhum Erbakan hocamızı bir kez daha anıyoruz. Hükümetimiz de, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu sık sık ifade ediyor. Ancak bu ifadelerimizin hayata geçirilebilmesi, bunların bir mana ifade edebilmesi için Türkiye'nin güçlü bir ülke olması lazım.